Yarattığını söylüyor ve bunun bir güzellik olduğunu söylüyor Kitab-ı Kerim'inde. Bu çok önemli. Ama bunu düşünerek hareket eden bir devlet yok ki. Halk belki hani işte gavur ülkesinde yaşamıyoruz, camiler açık, işte orucumuzu tutuyoruz gibi düşünebiliyor ama Cumhuriyet'in kuruluşundaki mantık çok farklıydı maalesef. İşte CHP milletvekili Birgül Ayman Güler geçenlerde bir söz söyledi biliyorsunuz. Ve bu söz de dindarlar dışında ulusalcı Kemalist zihniyetin bilinçaltının da ne kadar dışlayıcı, kimlikleri tanımayan bir yapıda olduğunu da göstermesi açısından son derece zararlı bir durumu ifade ediyordu. Şimdi tabii bilhassa Sünni dindarların konuya ilgisiz kalması çok büyük bir günah. Herkese kendi terminolojisinden söylemek lazım. Yani işte memlekette işler çok iyi gidiyor, bana ne diyebilirsiniz ama ülkenin Kürtlerin yaşadığı bölgelerinde devletin yaptığı çok önemli hatalar ve zulümler oldu maalesef. Bunun bir örneği, çok binlerce söz var zihnimde ama vakit kısa. Bir örneğini, bir cümlesini söyleyeyim sadece. 1930 yıllarında biliyorsunuz Ağrı isyanları sonrası dönemin Adalet Bakanı Mahmut Esat Bozkurt'un çok önemli bir sözü vardır. Kürt meselesi gündeme gelmiştir ve dönemin Adalet Bakanı ki ne yazık ki şu anda bir hukuk kuruluşu olan İstanbul Baro Başkanlığı bu adam adına her sene hukuk ödülü dağıtmaktadır. Mahmut Esat Bozkurt demiştir ki 1930'da bu ülkede Türk olmayanların tek bir hakkı vardır. Türklere hizmetçi olmak, köle olmak. Bunu böyle sert ceberrut devlet ağzıyla söylemiştir. Çünkü parti devlettir, devlet partidir. Hiç kimsenin itiraz etmeye hakkı yoktur. <clears throat> İşte böyle bir anlayışa ben Allah'tan korkuyorum, zulümlere karşı çıkıyorum diyen Sünnilerin, dindarların karşı çıkmaması, bu konuda doğru teşhis ve doğru tedaviye yaklaşmaması kabul edilebilir bir günah değildir. Yani bu günahtan bir an evvel tövbe edip en azından bundan sonrasında barış sürecini anlamak ve desteklemek gerekiyor. Şimdi tabii sorun batıdaki insanın önüne nasıl gitti maalesef? Cenazelerle gitti. Karadeniz'deki amcanın, Ege'deki teyzenin, Akdeniz'deki annenin önüne ne zamanki askere gönderdiği biricik yavrusunun cenazesi geldi ve o kişiler dehşetle irkildiler. Bu memlekette büyük bir sorun var dediler. Ama çözümü de, hakkaniyetli çözümü de onlara birileri bırakmadı. Ve hemen Devletin ağzı kullanıldı. Duygusallıktan, cenaze törenlerinden yıllarca halkına yanlış bir yönetim uygulayan devlet ağzı o insanlara öğretildi ve kamplaşmalar, kutuplaşmalar oldu. Burada da büyük bir hata vardı. Gerginlik ve heyecanla hareket etmek her zaman hatalıdır. İnsanlar durup düşünmeli, neden bu kavga var? Her kavganın arkasında bir sorun vardır. İnsanlar durup dururken birbiriyle kavga etmez. Sorunlar büyür, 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 sonunda patlar, kavga olur. Bunun nedenini sorgulanması gerekiyordu. Bunun sorgulanmamasını çok tehlikeli bir durum olarak görüyorum. Şimdi devletle PKK arasındaki barış süreci şu anda çok tabii bir şekilde yürümüyor işin doğrusu. Çünkü toplumsal taban bunu işte bir lider karizması üzerinden görüyor ve öyle kabulleniyor. Bunun toplumsal tabana yayılması lazım arkadaşlar. Böyle olmaz. Kocaeli'nde biz işte bu çalışmayı yapıyoruz. Belki binlerce çalışmayı hepimizin daha arttırarak yapması lazım. Bu konuyu yoğun bir şekilde tartışmamız lazım. Şimdi biz Kocaeli'nde yoğun bir şekilde çeşitli çevrelere gidiyoruz. Ve işte diyoruz ki işte barış platformu kurduk. Yani birçok kişi bize diyor ki ya memlekette savaş mı var, barış platformu kurmuşsunuz? Yani barış ne demek? Barış işte solun kullandığı bir tabirdir. Niye barış dediniz? Hani şimdi düşünün, Allah'ın dininin adı İslam, yani barış demek. İnsanlığın en önemli kavramının barış olması lazım. Yani İslam dininden olun veyahut da olmayın. Hangi dinden olursanız olun, tüm dinler veyahut da dinsiz olun, tüm anlayışlar insanlığın eşitliği, adaleti ve barışını hedefleyici teoriler üretirler. Bunu sağlamaya çalışırlar. Hangi kesimden olursanız olun. Yani Kocaeli'nde hani barış platformu, yani savaş mı var ki? Yani şimdi arkadaşlar dış devletlerle savaş yok belki. Evet. Yani biz şu anda yani 30 yıldır bir dış devletle savaşmıyoruz. Ama yani 1000 yıldır bir arada bulunan halkların birbirine düşürtülmesi kadar korkunç bir savaş olabilir mi? Yani bir iç savaşa giden evre. Ben Mazlumder Genel Başkanlığı yaptım. Birçok gerginlikten dolayı Kürdün Türk'ün birbirine düştüğü yerlere gittim ve dehşetle irkildim. Altınova olaylarını biliyorsunuz, Hatay'da ve birçok yerde oldu. Çok kırılgan bir durumda ve şu anda olduğu gibi hemen çatışmalara dönebilecek bir toplumumuz var. Evet, şu anda belki yıllardır bir iç savaşa dönmedik. Yani normal başka bir ülkede olsa burada bir iç savaş çıkardı ama burası işte 1000 yıldır birbiriyle kaynaşmış insanların olduğu bir ülke olduğu için iç savaş çıkmadı. Ama habire buna yüklenip bu avantajdan hareket edip de buna güvenip de lakayt davranırsak yarın öbür gün Allah korusun, yani barış sürecini de korumazsak eğer, titizlikle üzerine eğilmezsek ve bu süreç başarısız sonuçlanırsa çok korkunç bir Türkiye gerçeği toplumu ortaya çıkar.
Şimdi bir de başka bir soru soruyor Kocaeli halkı. Böyle yani girip konuşuyoruz. Çok kesimlerle konuşulduk. İnsanların zihninde şu var. Ne veriliyor? Yani bu barış sürecinde ne veriliyor? Yani burada ilk önce bir durup tahlil yapmak lazım. Yine ben bir doktor olarak psikolojik tahlil yapıyorum. Ne veriliyor derken üstün ve hakim bir edayla sorar insanlar. Yani ben oraya, buralara sahibim, şuna lütfediyorum, işte şu kadar verdim. İşte dilini verdik, yetmiyor mu? Kürtçe müzik verdik, yetmiyor mu? Televizyon verdik, daha ne yetiyor? Yüzüne, gözüne, dizine dursun, daha ne istiyorsun falan diyor. Arkadaşlar, biz bu ülkede eşit vatandaşlar olmamız gerektiğini bilmemiz lazım. Barış demek de bu demektir. Eşit vatandaşlık statüsü demektir. Başka bir şey değil. Yani Kürtler de eşit vatandaş olmayı istiyor, Türkler de eşit vatandaş olmayı istiyor. Bize bunu yanlış göstermeye çalışanlara kanmamamız gerekiyor. Bu süreç zaten 20 yıl gecikmeyle başladı ama Kocaeli gibi bir ilde maalesef şu anda toplumsal tabanda çok yakini bir anlayış yok. Yine insanlara gittiğimiz zaman bize diyorlar ki ya benim Kürtlerle bir sorunum yok ki. Yani bu niye barış diyorsunuz? Nedir bu gayret? Aslında olması gereken çok büyük bir çabayı çok anlamlı karşılamıyorlar. Ya benim işte bir tane Kürt komşum vardır. Askerde bir Kürt arkadaş benim çok iyi arkadaşımdı. Ya birisiyle bir Kürt arkadaşla çok iyi ticaret yaparım. Ne sorun var? Yani evet, halklar arasında bir sorun yok ama devletle bir ırk arasında, bir kimlik arasında çok büyük bir sorun var. Bu soruna hep birlikte çözüm bulmaya çalışacağız. Bir Türkçülük dayatmasını görmeye çalışacağız ve buna tüm toplum olarak hep birlikte adil ve eşit vatandaşlığı sağlayan bir çözümü bulacağız. Bundan başka bir çaremiz yok. Çok teşekkür ederim.